Faullü top. Kelimenin tam anlamıyla Pantaro'ya serbest atış.
O topu yakalamıştım.
Bu şapşallar ne zaman öğrenecek?
Hah, muhtemelen asla. Goojitzu gücü!
Hadi, hadi yuhu!
Vahşiler saldırın!
Bu punkları haklayalım. Hı? Lav yumruğu!
Dondurucu darbe!
Tsunami dalgası!
Evet, bu şapşallar ağzımıza layık dövüşüyorlar. <laughs> Öyle değil mi Pantaro? Onu bana bırakın. Çünkü bütün gün birebir dövüşü bekledim.
Evet, evet,
Lav yumruğu!
Hepsi bu mu sıska kertenkele? Kemik parçalayıcı!
Gümüş sırt! Seni şapşal! Aradığımız şeyi aldık ya zaten.
Sence ne arıyorlardı?
Kim bilir? Bu sivri dişli maymun bence kafesinden kaçmış. <laughs> Değil mi Pantaro? Pantaro nerede?
King Kong'la pençe pençeye dövüştüğünden beri onu görmedim.